Futbolunun en önemli maçıyla karşınızdayız. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde büyük final mücadelesi başlıyor. Galatasaray Fenerbahçe ile karşılaşıyor. Bu büyük heyecan E A T V'de. Merhaba değerli futbol severler. Avrupa futbolunun en büyüğünün belli olacağı ve tüm dünyadan milyonlarca kişinin takip ettiği UEFA Şampiyonlar Ligi finaliyle karşınızdayız.
Konuk takım Fenerbahçe ve alkışlarınızla
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli yorumcumuz Ertem Şener'le bu büyük finalin anlatımında olacağız. Stadyumda tahmin edeceğiniz üzere tüyleri diken diken eden bir atmosfer var ve artık her şey hazır. Galatasaray Fenerbahçe ile karşılaşıyor.
Bugün büyük gün Özkan. Bugün Avrupa'nın en büyük tacını takacak. Bu müthiş finalin heyecanını futbol severlerle birlikte yaşamak gerçekten unutulmaz olacak.
Şimdi Galatasaray'ın ilk on birine bakalım. Kalede Uğurcan Çakır, Lucas Torreira ve Mario Lemina orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Victor Osimhen var.
teşekkür eder, keyifli seyirler dileriz.
İşte Fenerbahçe'nin ilk on biri. Kalede Ederson, Fred ve İsmail Yüksek orta sahanın merkezinde. İleri uçta Yusuf En-Nesyri var. Ve UEFA Şampiyonlar Ligi finali başlıyor.
Fred rakip yarı sahada ilerlemeyi sürdürüyor. Hücuma çıkıyorlardı fakat top şimdi rakip takıma geçti. Leroy Sané. Ara pasın hızı ideal. İlkay vurursa gol olabilir. İsabetsiz bir vuruş yaptı. Yandan dışarı gitti top. Kaleyi açık farkla ıskaladı. Fred. Anderson Talisca. İyi bir ara pası. Kendi ceza sahasında topu söktü aldı. Singo. Leroy Sané. Ve top çıkıyor. Galatasaray taç kullanacak. Baskı altında topu saklıyor.
Süper bir fizik gücü.
Kritik bir pas gönderiyor. Osimhen golü atacak mı? Ve top ağlarda. Büyük finalde gol perdesini açan taraf Galatasaray oluyor. Müthiş bir sevinç yaşıyorlar.
Evet, şimdi golü yeniden izleyelim. Aradan gönderilen top tehlikeyi başlatıyor. Sonrasında kaleciyle birebir kalan Osimhen o kadar sert vuruyor ki kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok.
Galatasaray'ın golü kırk beş numara Victor Osimhen.
Ve durum bir sıfır oluyor. İsmail Yüksek. Mert Müldür. Mert Müldür.
Atağın henüz başında topu kaptırıyorlar.
Savunma iyi pozisyon aldı ve rakibin atağını kesmeyi başardı.
Sané topu rakip ceza sahasına doğru taşımak istiyor. Etkili bir şekilde top çeviriyorlar. Barış Alper Yılmaz golü atacak mı? Ederson jeneriklik bir kurtarış yaptı. Ceza sahasına doğru kullandı. Kerem Aktürkoğlu. Anderson Talisca. Bakalım kontra atağı başlatabilecekler mi? Fred. Uygun bir atak şansıydı ama topu kaptırdılar. Leroy Sané. Yakınında takım arkadaşları var. Kerem Aktürkoğlu. Fenerbahçe adına beraberliği yakalamak için önemli bir köşe vuruşu. Korneri uzun kullanıyor. Savunma iyi pozisyon aldı ve köşe vuruşunu karşıladı. İlkay. Ve şimdi bir kontratak şansı. Havadan istediği noktaya doğru gönderdi. Kurtardı ama top oyun alanında. Müthiş bir kurtarış. Kaleci farkı ikiye çıkaracak gole engel oluyor.
Farkı açmak için müthiş bir fırsat yakaladılar. Fakat kaleci tek başına farkın açılmasına engel oldu. Gerçekten çok iyi bir kurtarış yaptı.
Köşe vuruşunu uzun kullanıyor. Ve pozisyonu kullanamadılar.
Torreira, İlkay, Osimhen, Torreira. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Oldukça kuvvetli vurdu ama kaleyi tutturamadı. Çok değil, birkaç santim içe doğru gitse şu anda tebrikleri kabul ediyordu. Hakemin bu düdüğüyle ilk yarı sona eriyor. Mücadelede ikinci yarı başlıyor. Galatasaray ilk yarıyı bir gol farklı önde kapatmıştı. Eren Elmalı. Eren Elmalı. Topu kontrol eden Eren Elmalı. Mario Lemina. Mario Lemina. Osimhen. Singo. Singo. Torreira. Davinson Sanchez. Etkili paslarla oyun kurmaya çalışıyorlar. Eren Elmalı. Bir golle öndeler ve şimdi hücumda hazırlık pasları yapıyorlar. Muhtemel bir kontratak. Şimdi rakibini geride bıraktı. Havadan göndererek savunma arkasını düşündü. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Doğru pozisyon alarak pası kesti. Mario Lemina. Barış Alper Yılmaz kanattaki boşluğa doğru hareketleniyor. Barış Alper Yılmaz şutunu çekerse büyük tehlike. Ve top ağlara gidiyor. Fark iki oluyor. Finalde büyük avantaj elde ediyorlar.
Evet, tekrarda da gördüğünüz gibi kalecinin ilk pozisyondaki çabası ve kurtarışı gayet yerinde. Fakat devamında şans ondan yana olmayınca rakip bu kez topu ağlara göndermeyi başarıyor.
Yeniden santra yapılıyor.
Galatasaray'ın golü kırk beş numara Victor Osimhen.
Skor iki sıfır. Nelson Semedo. Anderson Talisca. Fenerbahçe topu kaybetti. Şimdi arka tarafa yüksek bir pas. Ve şimdi karşı atağa çıkabilirler. Anderson Talisca şimdi aradan harika gördü. Ve top ağlara gidiyor. Fark bire iniyor.
Ve bu gol bir kere daha ekranda son derece tehlikeli bir ara pasıyla hücumu ilerletiyor. Devamında iki rakip oyuncuya karşı yalnız kalan kalecinin pek fazla seçeneği yok. Rahat bir gol vuruşu.
Ve mücadele kaldığı yerden devam ediyor.
Fenerbahçe'nin golü on dokuz numara Yusuf En-Nesyri.
Fenerbahçe farkı bire indirerek moral buldu. Torreira. Karşılaşmada normal sürenin bitimine on beş dakika kaldı. İlkay. Sané şimdi top kaybı yaptı. Torreira topu rakip ceza sahasına doğru taşıma gayretinde. Şimdi ortaya gönderebilir. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Topun önüne geçti ve tehlikeli giden şutu kesti. Yerinde müdahaleyle atağın gelişmesini önlüyor. Fenerbahçe son bölümde bir gol bularak skoru eşitleme çabasında. Önemli hücum fırsatında rakibe geçit vermeyerek topu kazandılar. Eren Elmalı. Hücumda desteğe gelen arkadaşları var. Galatasaray topu kaptırdı.
Dördüncü hakem tabelasını kaldırıyor ve maça bir dakika ekleniyor. İsmail Yüksek. Ve işte son düdük geliyor. UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu Galatasaray.
İnanılmaz! Tarihi bir an yaşıyoruz. Avrupa'nın en büyüğü Galatasaray.
Sahada tarif edilmesi mümkün olmayan duygular yaşanıyor. Sarı Kırmızılar turnuvanın başından sonuna kadar ortaya koyduğu kaliteli futbolu kulüp tarihinin en büyük zaferiyle taçlandırıyor.
Gerçekten uzun süre konuşulacak ve nesilden nesile aktarılacak bir an bu. Tüm oyuncular ve teknik ekip çok büyük bir tebriği hak etti.
Ve işte beklenen an geldi. Artık podyum hazır ve UEFA Şampiyonlar Ligi kupası Galatasaraylı oyuncuların ellerinde yükselecek.
Her takımın rüyalarını süsleyen ihtişamlı UEFA Şampiyonlar Ligi kupasını kazanarak çok büyük bir iş başardılar ve bir şehri ayağa kaldırdılar.
Şimdi hep bir ağızdan haykıralım. UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu Galatasaray. Avrupa'nın en büyüğü Galatasaray.
İşte bu kadar. Sarı Kırmızılılar çok çalıştı, çok çabaladı ve kulüp tarihinin en büyük kupasını kazandı.
Bütün Galatasaray camiasını yürekten tebrik ediyoruz. Büyük bir gurur yaşattılar. UEFA Şampiyonlar Ligi zaferiyle sonuçlanan bu büyük serüvende oyunculara eşlik eden taraftarları da unutmamak lazım.
Onlar da bu unutulmaz şampiyonluğun mimarlarından biri. Takımlarını gönülden desteklediler.
Uzun yıllar unutulmayacak zaferin fotoğrafları çekiliyor. Sarı Kırmızılar kulüp ve ülke futbolunun tarihine geçiyor.
Bir kez daha haykıralım. UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonu Galatasaray.